Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi size bir bitki göstereceğim. Bulamadım. Ee, doğaya dolaşırken çok istiyordum, ee, bulamadım ama. Ee, Şevket-i Bostan. <laughs> Bilmiyorum, göstermek istiyorum size. Tohumunu aldım, diktim. Şevket-i Bostan diye. Acaba o mu bilmiyorum. Ee, ama başka bir, bir böyle dikenli bitki de yok. Ee, böyle uzadıkça yaprakları inceliyor. Şöyle diktim. İyi mi ettim bilmiyorum ama daha net nasıl gösterebilirim? Lütfen bana yardımcı olur musunuz? Bu Şevket-i Bostan mı? Ama şifalı bitki diye e, tohumunu aldım, diktim. Satılıyordu. E, ve yanında bir tane de şöyle bir bitki çıktı. Dikenli bitki. Bu ne acaba? Tohumlardan biri bu. Bir tane çıktı içinden. Şunlar da Şevket-i Bostan diye Türkçeleştirip e, aldım. Tanıma yapıp yorum atarsanız sevinirim arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakınız. Abone olmayı, beğeni atmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız lütfen. Hoşça kalınız.